Bir İslam ve İnsan'da yine yepyeni bir bölümle daha sizlerle birlikteyiz değerli izleyiciler. Eski Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Nuri Yılmaz hocamızla gerçekleştirdiğimiz yine yepyeni bir bölümle daha karşınızdayız. Ve bugün çok güzel ve çok önemli bir konuyu konuşacağız. Tasavvufta hiçlik üzerine konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam hiç denildiği zaman, hiçlik kavramı denildiği zaman ne anlamalıyız bizler?
Çok güzel bir soru sordunuz. Tasavvufta hiçlik kavramı üzerinde çeşitli düşünceler ileri sürülmüştür.
Hı hı.
Bunlardan birisi insanın iç aleminde kibir, gurur gibi kötü huyları terk etmesi. Bu anlama gelir. Yani hiç dediğiniz zaman yani kibiri yok, enaniyeti yok, narsist değil, gururu bırakmış, böyle bir varlık.
Hı hı.
Bu kamil insanlarda bulunan bir özelliktir. Peki bu hiçlik mertebesine ulaşmanın yolları nedir? Bana sorarsanız düşünme, tefekkür. İnsan Allah'ın varlığını, azametini düşündükçe kendi nefsini hiç mesabesinde görür. İnsan aciz bir varlıktır. Evet, çok insan aklına şaşkınlık veren icatlarda, keşiflerde bulunabilir ve bulunmuştur da. Bu Cenab-ı Hakk'ın insana verdiği bir melekedir, bir istidattır. Ama bir noktada da çok zavallıdır, acizdir.
Hı hı.
İşte ihtiyarlığını geciktiremez. Bazı hastalıklara engel olamaz. Hatta bazen ufacık bir soğuk algınlığıyla perişan hale gelir.
Evet.
Hastalanır, yorulur. Ufacık bir mikrop onun hayatını sona erdirebilir. İşte bu acziyetini, Düşünmekle insan yüce yaratıcının azametine, büyüklüğüne, onun gücüne, kudretine yol bulur ve kendini görmez. Bu kolay bir şey değil. Yani bu nefis terbiyesiyle olur ancak.
İşte evet, söylediğiniz aslında evet.
Evet.
Yani çok zor hocam. Biz insanoğlu hep nefsimizle zaten savaşıyoruz. Hani dediniz ya, gururdan, öfkeden, kibirden uzak kalacak insan. Öylelikle hiçlik mertebesine ulaşabilir ama onu nasıl başaracağız bizler?
Bu işte söylediğimiz gibi bir kendi zavallılığını, acizliğini kavramalı. İkincisi nefis terbiyesinde bulunmalı. Kur'an-ı Kerim ne diyor? Kad eflaha men tezekkâ. Nefsini temizleyen insan kurtuluşa ermiştir. Nefsinin esiri olan insanlar da husrana mahkumdur. Bu nefis terbiyesiyle bu mertebeye, bu makama insan ulaşabilir. Mevlana'nın güzel bir sözü var. Der ki, insan çömlek gibi olmalı.
Hı hı.
Çömlek nedir? Dışarıdan baktığınız zaman çok güzel görünür. Süslüdür, nakışlıdır. Ama içi boştur. İnsan da böyle içi boş olmalı derken yani
Yani boş kavramı üzerinde durursak.
hiçliğini anlamalı. O destenin veya çömleğin görünüşü güzeldir ama içinde bir şey yok, boştur. O ne demektir? Ne var bunun içerisinde? Hiç. İşte insan da kendini böyle hiç görmeli, çömlek gibi olmalı. Yani ilmini, irfanını, sanatını, sahip olduğu meziyetleri görmemeli. İşte buna hiçlik mertebesi deniliyor. Niyazi Mısri'nin güzel bir sözü var. Diyor ki, herkes çalışır bir sıfatı eyleye mamur, sen cümle sıfat ilini virane mi geldin? Yani herkes bir sıfatı yaşatmak ister. Bir varlıkla, bir sıfatla kendini göstermek ister. Ama sen bütün sıfatları yok etmeye mi geldin? Ey bülbülü şeyda diye başlayan bir gazelinde. Yani bütün varlıktan, benlikten insanın arınması lazım.
Bu şekilde olursa, yani bu makama gelirse insan, içi ilimle, irfanla, faziletle dolar. Derler ya, dolu bir kaba bir şey gelmez. Boş kap olmalı ki onun içerisine bir şey konulabilsin.
Hı hı. İçine doldurabiliriz.
Yani boş bir kabı çeşmeye tutacaksınız ki oradan su alabilirsiniz. Doluysa zaten onun su alma ihtimali yok. İşte böyle kendini hiç gören insanlar için Cenab-ı Hak lütfundan, kereminden kapılar açar. Onun kalbine feyiz verir, ilham doğurur. İşte buna tasavvuf edebiyatında da çok <clears throat> vurgulandığı gibi hiçlik denilir. Yani bir anlamıyla fena kelimesi de kullanılır. Yani varlığı görmemek, varlığı yok etmek. İnsan iradesinin ilahi iradede erimesi, yok olması. Buna tasavvufta işte fena fillah diyorlar. Allah'ta yok olmak. O yok olunca nedir? Ne olur? Hiç olur. Oradan ne çıkar? Fenadan sonra ne vardır? Baka mertebesi vardır. Allah'ta yok olmak ve sonra Allah'la birlikte onun inayetiyle var olmak, baka bulmak. Yokluk ve varlık. Yani demek ki bu fani sıfatlarımızdan, <clears throat> benliklerimizden, bir takım gururumuzdan, kendimize olan güvenimizden, yani bu müsbet manada güven demiyorum ben. İşte her şey benim, ben şuyum, ben buyum diye kendilerine bir benlik isnat eden, daima benlikle konuşan, ben, ben diyen insanlar bu manalardan, bu feyizden istifade edemezler. Onun için ne yapmak lazım? Demek ki nefsini terbiye ederek, ilahi iradede her şeyini yok ederek yeni bir insan, yeni bir varlık olarak hizmet etmek insanlığa.
Kötü huylarımızdan arınacağız hocam.
Tabii o zaman hizmet de başlar.
Evet, nefsimizi terbiye edeceğiz ve bol bol tefekkür edeceğiz.
Demek ki bir Allah'ın büyüklüğünü, azametini düşündükçe insan kendisini hakir görür.
Hı hı.
Yani bu azamet, bu varlık karşısında ben neyim?
Hı hı. Zaten bir hiç olduğunu anlar.
Benim neyim var? Hiç olduğunu anlar. İşte bu acziyetten hiçlik doğar. Hiçlikten de yepyeni bir varlık doğar. Bilmem ifade edebiliyorum.
Kendi ruhuyla yeniden mi tanışmış olur o zaman?
Yeniden yeniden tanışmış olur. Yeni bir varlıkla efendim mücehhez olur ve insanlık için ışık saçar.
O zaman asıl faydalı insan pozisyonuna geçmiş olur değil mi?
İşte hizmet dediğimizde o, asıl hizmet de ondan sonra yapılır ve sözü etkili olur, tesirli olur. Şimdi nefsine sözü geçmeyenin başkasına sözü geçmez.
Hı hı.
Kendini büyük gören insandan hiçbir şey olmaz. İsterse mürşitlik iddiasında da bulunsun. Eğer ben diyorsa, o büyük varlık karşısında ben diyorsa, onun sonu husrandır. Ve onların peşine gidilmez. Ve şunu düşünmeli insan, benim sahip olduğum her şey Allah tarafından bana verilmiştir.
Hı hı.
Konuşuyorsam onun kelam sıfatının tecellisiyle konuşuyorum.
Evet. Hı hı.
Görüyorsam onun basir, gören sıfatıyla görüyorum.
Hı hı.
İşitiyorsam onun semi sıfatıyla işitiyorum. Neyim varsa hepsi O'nundur. Bu alemde benim hiçbir şeyim yok.
Hı hı.
İşte
Malımız, mülkümüz de varsa onun, evladımız da varsa onun, sağlığımız da varsa onun.
varsa her şey onun eseridir, onun lütfudur. Bir de mesela bir yoksulluk kavramı vardır. Bazen de bu hiçlik yerine fakirlik der tasavvufçular ve bir hadis rivayeti derler.
Hı hı.
El fakru fakri ve bihi eftahir. Fakirlik benim övüncümdür. Ben fakirlikle övünürüm. Bu tasavvufçuların hadis diye kitaplarına aldıkları, bunun hadis olup olmadığı tartışılmıştır.
Fakirlikle övünmek nedir hocam?
Ama onlar, tasavvufçular bunu hadis olarak kabul ederler. Ama nedir bu yoksulluk?
Bizim anlamını bildiğimiz şekilde bir yoksulluk mu?
Hayır, bizim anladığımız manada yoksulluk değil. İşte bu hiçlik anlamı. Yani fakirin bir şeyi olmaz. Fakir bir şeye sahip değildir, değil mi? Tarifi de odur fakirin zaten.
Hı hı. Evet.
İşte manevi fakirlik de budur. Yani tasavvuftaki fakirlik, insan kendisinde bir varlık görmemesidir. Yoksa İslam dini fakirliği övmüş değil.
Bu dünyada yaşayan insan dünya nimetlerinden de yararlanacaktır. Allah'ın verdikleriyle ahiret yurdunu da unutmayacaktır. Hani ayet var ya, geçen de konuşmuştuk.
Hı hı.
Başkalarına da iyilikte bulunacaktır. Yani zenginlik İslam'da reddedilmiş bir şey değil. Ama buradaki fakirlikten maksat bu maddi fakirlik değil.
Manevi yönden.
Yani hiçbir şeye sahip olmamaktır.
Hı hı.
Bir nevi hiçliktir.
Yani sizin bu anlattıklarınızın karşısında hocam benim de aklıma şöyle bir soru geliyor. Yani hiçlik kavramı ile birlikte insanın o zaman kendine değer vermemesi gibi bir anlam da çıkabilir mi?
Kendine değer vermesi, vermemesi meselesi değil. Burada kendini görmemesi. Hiçlik bu. Yani işte ifade ettiğimiz gibi şeytan kibrin temsilcisidir.
Hı hı.
Ben dedi.
Hı hı.
Secde et dedi, etmem dedi. İşte Hazreti Peygamber ne diyor? Zerre kadar kalbinde kibri olan bir insan cennete giremeyecektir. Yani mütevazi olması lazım insanın.
Evet.
İşte buradaki hiçlikten maksat veya fakirlikten, yoksulluktan maksat kendini görmemesi, kendine efendim mağrur olmaması, ben dememesi. Adem gibi olmalı. Hazreti Adem ne oldu? Cennetten kovuldu. Yalvardı Cenab-ı Hakk'a. Dedi ki ben nefsime zulmettim. Beni bağışlamasan, bana merhamet etmesen ben husrana gidenlerden olacağım dedi. Ağladı, sızladı ve zulmü kendisine isnat etti.
Hı hı.
Allah'a değil de kendisinden bildi. Ben nefsime zulmettim dedi. Havva da aynı şeyi söyledi. Ve Allah onları bağışladı. Ama şeytan kendi işlediği suçu Allah'a yükledi. Sen beni böyle yarattın, sen beni azdırdın dedi. Ve ateşten yaratılması dolayısıyla toprağı hakir gördü. Ateş toprağa secde eder mi dedi. İşte o kibrinden dolayı kovuldu. Ebediyen kovuldu. İşte bu hiçlik makamı budur. Yani bu benlikten uzaklaşmak, kibirden uzaklaşmak, gururdan uzaklaşmak. Gururu da yanlış anlaşılmasın yani buradaki gurur bizde kullanılan anlamda değil. Yani nefsine mağrur olmak, aldanmak. Kişinin kendi nefsine aldanması. Bunlardan kurtulunca İşte tasavvufta ona hiçlik mertebesine ermiş insan tabiri kullanılıyor.
Hı hı. Bizim de işte ilk aklımıza gelen isimler var. Hiçlik mertebesine ulaşmış. Mesela bir Mevlana, bir Şems, Yunus Emre, Hacı Bayram-ı Veli hocam.
Evet, işte onlar hep burada geçmişlerdir. Yani bunlar her şey Allah'ındır. Bizden bir şey zuhur ediyorsa, bir bilgi, ilim, irfan, o tamamen yüce yaratıcının inayetiyle olmuştur. Bizim kendimizden değildir bu. Allah'tandır demişler.
Hı hı.
Ve nefislerine bir varlık vermemişler. Ya ben işte şu kadar ibadet ettim de, şu kadar efendim bilmem şunu hayır hasanatta bulundum da falan filan gibi laflarla rastlamazsınız bu insanlarda. Yani yapılan iyiliği de kendilerinden görmezler onlar. Yaptıkları ibadetler de Allah'ın bir lütfudur diye görürler. Nefislerinden bilmezler. İbadetine güvenirse, ben derse veyahut <clears throat> yaptığı hayırları kendinden görürse, ben üstün bir insanım, ben değerli bir varlığım, işte ben şu kadar fakire yardım ettim, ediyorum gibi bir de nefsini methederse,
Hı hı.
dellal olup çıkarsa ortaya, bunların hiçlik mertebesiyle bir ilgisi yoktur bunların. Bunlar tamamen nefislerini tatmin ediyorlar. Bunlar nefis dünyasında yaşıyorlar. İşte bu,
Nefisle mücadele de hocam meşakkatli ve çileli değil mi?
tabii kolay değil tabii.
Evet.
<clears throat> Nefisle mücadele kolay bir şey değil. Bunun için tasavvufçular bir takım ilkeler ortaya koymuşlar. Tabii bunları nereden almış? Yine Kur'an'dan almışlar. Hazreti Peygamber'in hayatından seçmişler. Evet, güzel eserler de meydana getirmişlerdir. Mesela nedir? Tövbe etmek. Önce tövbe. Tövbe pişmanlık duymak demektir. Yaptığı günah işlere.
Hı hı.
Fakat diyorlar ki en büyük günah senin kendine varlık isnat etmendir. Senin enaniyetindir, benliğindir. Önce ondan tövbe etmen lazım. Benliğinden tövbe edersen zaten kemal mertebesine ermiş olursun. İşte zühd var, dünyadan dünyaya meyletmemek. Hani servet sahibi olmak anlamında demiyoruz. Serveti de olur, mali de olur, makamı de olur. Ama gönlünde bunlar yer etmemeli. İşte kanaat ehli olmalı.
Hamd etmek, şükretmek de tasavvufun eğitimi değil mi?
Hırs, hamd, şükür, evet. Hatta bir şeye zata soruyorlar. Diyor ki zühd nedir, zühdün tarifi? O diyor ki zühd şudur. Bir şey, yiyecek bir şey bulduğumuz zaman hamd ederiz, şükrederiz.
Hı hı.
Bulmadığımız zaman da sabrederiz. O zat buna cevaben şunu diyor. Sizin yaptığınızı bu Belh şehrinin köpekleri de yapıyor. Onlar da bir şey buluyorsa yiyor, bulamazsa mecburen sabrediyor.
Hı hı.
Peki diyor, size göre zühd nedir? Bize göre zühd, biz bir şey bulduğumuz zaman başkalarına veririz. Bizden daha yoksul olanlara. İşte dostluk, kardeşlik var aynı zamanda burada. Kardeşimizi, dostumuzu kendimizden önce onu doyururuz. Yani malı, yiyeceğimizi ona veririz.
Hı hı.
Onu tercih ederiz.
İşte benlikten kurtulmuş olmak değil mi?
Diğer gamlık dediğimiz bu. Ha, peki ya bulamadığımız zaman da şükrederiz diyor. Ma iza vecedna aserna ve iza fakatna hamidna. Bir şey bulduğumuz zaman bir yiyecek bir şey, onu başkalarına ikram ederiz. Bulamadığımız zamanda da hamd ederiz. Tabii bu da farklı bir mertebe. Yani bizim anladığımız manada bir hamd şükür. Biz nasıl anlıyoruz? Bir şey yiyoruz yemeği, ondan sonra elhamdülillah
Hı hı.
Allah'a hamdolsun, Allah'a şükür olsun, şükrederiz diyoruz. Ama bu farklı bir şekilde anlıyoruz. Bulamadığımız zaman hamd ederiz, şükrederiz, bulduğumuz zaman da başkasına veririz. İşte böyle bu şekilde yaşayan insanlar da varmış demek ki bu dünya hayatında.
Hı hı. O mertebeye ulaşmış.
Evet.
Hocam son olarak toparlarsak programımızın sonuna geldik. Neler söylersiniz?
Yani bir de bu hiçlik şeyi, mertebesi hiçbir varlığı görmemektir. Yani buna bir de böyle bir yorum getirenler olmuş veya manalandıranlar olmuş.
Mesela?
Hiçlik nedir? Allah'tan başka hiçbir şeyi görmemek. Varlığın birliğine, tek olduğuna inanmak. Allah var, Allah'tan başka hiçbir şey yok. Buna ne diyorlar? Vahdetül vücut diyorlar. Tabii bunun izahını artık bir başka bir gün yapmamız lazım.
Hı hı.
Çünkü yani zamanımızı alır. Bu şu demektir.
Allah'ın kainatta tecellileri vardır. Gördüğümüz varlıklar onun isimlerinin birer görüntülerinden, yansımalarından ibarettir. Ama bu doğru bir akide midir, yanlış bir akide midir? Onu bir başka bir zamanda genişçe izah ederiz inşallah.
Hı hı.
Yani görmemek, Allah'tan başka bir şey görmemek. Hani buna bir örnek veriyorlar, işte güneş varken yıldızlar görünmez. Ama yıldızlar yok demek değildir.
Evet.
Gökyüzünde yıldızlar mevcut. Ama güneşin ışığı galip geldiği için yıldızlar görünmüyor.
Işığıyla
Güneş ışıklarını çekince, gece olunca yıldızlar ortaya düşüyor.
yıldızlar ortaya çıkıyor.
İşte bu insanlar da, işte bu varlığın tekliğine inanan insanlar da tıpkı bunun gibi bir vecd halinde, bir cezbe halinde, güneşin galebe çalması gibi haktan başka bir şey görmüyorlar. Ne gördüyse onu gördük.
Hı hı.
Onun yani zat-ı ilahi değil de sıfatlarını görmektir.
Hı hı.
Sıfatlarını tefekkür etmektir şeklinde yorum getirmişlerdir.
İsterseniz hocam Şems'in çok güzel bir sözü var. Onunla bitirelim programımızı.
Evet.
Gözün kıymetini ama olandan, sözün kıymetini lal olandan, ekmeğin kıymetini aç olandan, aşkın kıymetini hiç olandan öğren diyor Şems.
Evet, işte aşk da bir nevi hiçlik demektir.
Hı hı.
Her şeyi maşukunda görmek, kendi varlığından feragat etmek. Mesela işte Leyla Mecnun hikayesinde Füzuli çok güzel onu yazmıştır. Mecnun'a adın ne diye soruyorlar, adım Leyla diyor. Niye? Ben diyor onun sevgisinde o kadar eridim ki, yok oldum ki artık her gördüğüm benim Leyla.
Hı hı. Hı hı.
Leyla'dan başka bir şey yok.
Hı hı.
Fakat sonradan hakiki aşka erince ne diyor? Yürü Mevla, Leyla ki ben Mevla'yı buldum.
Hı hı.
Leyla geliyor, ben Leyla'yım diyor. Bu sefer de yürü Leyla ki ben Mevla'yı buldum diyor.
Çok güzel.
Tamam.
Teşekkür ederiz hocam.
Sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Teşekkür ederiz. Evet, bizler gelecek hafta bir İslam ve İnsan'da yine yepyeni bir bölümle daha karşınızda olmayı ümit ediyoruz. Allah'ın rahmeti, bereketi ve selamı üzerinize olsun.